Duyduk duymadık demeyin. Siirt Çarşamba akşamı Saray Sineması'nda.
Annemle babamın hikayesi böyle başlamış.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Babam ilk görüşte aşık olmuş anneme. Tıpkı annem gibi.
Her günün ardında senden bir ümit var. Hep gelecekmiş gibisin. İçimde bir duygu, gözümde bir hayal. Sanki sevecekmiş gibisin.
İlk zamanlar her şey rüya gibiymiş. Ama bir gün ateşlenmişim.
Bir şey yok.
Gel. Buradayız yavrucuğum. Buradayız güzel gözlüm. Ya biriniz bir açıklama yapsın be! Seni dinleseydim eğer şu an oğlumuz sağır olmayacaktı. Bu saatten sonra onun yüzüne nasıl bakacağım?